Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, Yetimler Vakfı Hani temsilciliği olarak bugün Hani ve yetim ailemize gıda paketi ve et yardımında bulunacağız inşallah. Sizler de yetim kardeşlerimize destek olmak istiyorsanız yetimler vakfı nokta com üzerinden bağışlarınızı ulaştırabilirsiniz. Allah yapacağınız bağışları kabul eylesin inşallah. Allah sizlerden razı olsun. Homa hayır işma kabul ku inşallah.